Eşimin rahatsızlığı bel fıtığından dolayı rahatsız yani. Ayın yirmisinden gittik. <clears throat> Ayın yirmi birine de karar verildi ki ameliyat olacağını karar verildi. Ayın yirmi birinden gittik, yatışını yapıldı. Saat dörtte de ameliyata alındı. Altı buçukta ameliyattan çıktı. Durumu gayet iyi olduğunu söyledi. Ameliyat iyi geçtiğini söyledi. Servise alındı. Servisten sonra birden fenalaştı. Sonra doktorlar geldi. Direkt yoğun bakımına alındı. Yoğun bakımdan sonra bize bilgi verilmedi. Dedi e, narkoz etkisinden dolayı böyle olmuş. Narkoz etkisini gösteriyor şu an. Kan vücudu kabul edilmiyor. Hadiye kan istediler, kan getiriyorduk. Taze kan veriyorduk. Bir türlü demediler bizim yanlışımızdır. Yanlış kan verilmiş hastaya. Ondan sonra üç günden sonra biz e, bir hemşire vasıtasıyla öğrendik. Bize bilgi verildi. Dedi hastanıza yanlış kan verilmiş. Başhekimliğe gittik, dedi bilgimiz de yoktur. Onların da bilgisi vardı yani bizden saklıyorlardı. Sonra cumartesiyle pazar araya girdi. Ayın yirmi yedisine kadar dedi gereken müdahaleleri yapıyoruz. Ankara'da makine geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Hadi diye bizi oyaladılar. yirmi yedisinden sonra buraya geldim. Aferez diye kan istediler. Buradan orada makineleri olmadığı için burada tavsiye ettiler. Tavsiye ettiler. Ben buraya geldim. Burada bütün olanları öğrendim. Yani burada da yetersiz kaldıklarını öğrendim yani. Ondan dolayı buraya hemen sevkini istedik. Hastamızı buraya getirdik. Yani Lokman Hekim Hastanesi, Van Hastanesi. Kendileri de gitmişler zaten savcılıkta iki tane hemşire götürüp de suç duyurusunda bulunmuş, bunların hatasıdır diye. Kendi hatalarını kabul etmiyorlar. Kendi hatalarını örtbas ediyorlar yani. Sadece doktor ücreti on üç bin konuşuldu. Ödeme yaptık, faturası da bende. on üç bin oraya ödendi, o da hariç yani. O da masrafı da altı yüzden başlıyor dedi. altı yüz ile sekiz yüz arası. Kaç gün kalırsa. Şu an, şu an durumu hiç iyi değil. Hiç de iyiye gitmiyor şu an. Yoğun bakımdadır. O günden beri yoğun bakımdadır. Oradan buraya aldık. Geç kalındığını söylüyor. Çok da geç kalınmış. Burada olsaydı, o gereken müdahale yapılsaydı hastanın durumu belki farklı olurdu. Yani bayağı gayet iyi olurdu. Suç duyurusundan bulunduk yani dava açılana kadar. Sözü şey yaptık yani. Suç duyurusunda bulunmuşuz artık mahkeme açılana kadar. Bizde saklamaların hatasıdır yani. Eğer önce de deseler biz hastamıza bir çare bulurduk. Gerekeni yapardık. Burada veya başka bir yerde. Şimdi üç gün boyunca bize söylemediler. Cuma günü bize öğlenden sonra söyledi. Bir de pazarla cumartesi, cumartesiyle pazar araya girince ayın yirmi yedisini buldu. Ayın yirmi yedisinde pazartesi günü buraya geldik. Şimdi ondan sonra buraya aldık. Hastamızı resmen öldürüp bize verdiler, sonra buraya gönderdiler. Önceki gün söyleseler, imkanlarının olmadığını söyleseler biz buraya alırız. Ankara'da makine getiriyoruz, şurada makine getiriyoruz, imkanımız var yapacağız dediler. Bizi kandırdılar resmen. Biz öğrendikten sonra bizi kandırmaya başladılar hani. Herhangi bir açıklama yapmadılar. Sadece e, <clears throat> Açıklamaları budur. Yani bizim de bilgimiz yok. Biz öğrendikten sonra, üç günden sonra yani, üçüncü gününden sonra yani dördüncü güne giriyorduk. Bizim de haberimiz yok, bizim de bilgimiz yok. Toplantı yapılacak bilmem şu bu. Bizi çağırdılar. Daha yeni bilgimiz vardı ama bilgileri de varmış yani. Hemşirelerin ifadelerinde bile şu an adliyede e, akşam gittikten sonra sabah geliyor bilgileri olmuş. Hemşireleri çağırmışlar yani hemşirelere demişler niye böyle bir şey yapılmış. Herkesin de bilgisi var yani. Peki bilginiz yoksa madem niye bu kadar kan veriyorsunuz, şey yapıyorsunuz, makine çağırıyorsunuz? Bilgileri her şeyde vardı yani. Sadece bizde gizlediler. Hastamızı bile bile ölüme terk ettiler.